Nasılsınız?
İyiyim, gayet iyiyim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum. Vallahi çok mutluyum. İnsanların ilgisi, sevgisi, saygısı çok hoşumuza gidiyor.
En quality erkek oyuncu alkışlarınızla efendim TRT'nin Medarı İftiharı Teşkilat dizisinin başrol oyuncusu kim geliyor?
Çağlar Ertuğrul geliyor. En quality erkek oyuncu Çağlar Ertuğrul. Buyurun.
Salih Bey, Melike Hanım, Güzide Hanım, Gökay Bey, çok şıksınız, çok teşekkürler. Herkes çok şık.
Siz de çok zarifsiniz. Teşekkür ederim.
Hemen gece Ankara'ya dönmem lazım. Çekimlerimiz devam ediyor. Yorucu, hatta sakatlayıcı bir sezon oldu bizim için ama böyle güzel ödüllerle takdir edilmek çok gurur veriyor. Benim burada teşekkür etmek istediğim insanlar var. Öncelikle bu isimsiz kahramanlardan Serdar'ı bana oynama fırsatı veren yapımcılarımız Burak Sağyaşar, Timur Savcı, yönetmenlerimiz, senaristlerimiz, onlara teşekkür ediyorum. Kamera arkasındaki ekibime ve kamera önündeki oyuncu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve tabii ki ilgisini, sevgisini, saygısını eksik etmeyen teşkilat seyircilerine de teşekkür ediyorum. Herkese iyi geceler.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, gayet iyiyim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Valla biz de özlemişiz Ankara'dan.
Evet.
İstanbul'da çok fırsat bulamıyorsunuz.
Gelmiyorsunuz Ankara'ya.
<laughs>
Biraz da siz gelin Ankara'ya. Yok, ben de daha yeni uçaktan indim. Şaka değil. Hatta yine gece uçağıyla tekrardan Ankara'ya döneceğim. Malum çok yoğun gidiyor çekimimiz. Güzel gidiyor ama.
Diziye gelmeden önce öncelikle güzel bir ödül törenindeyiz.
Hı hı.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Ödülle taçlandırılıyor.
Vallahi çok mutluyum. Yani yoruluyoruz tabii ki ama böyle şeylerle takdir edilmek çok güzel oluyor. İnsanların ilgisi, sevgisi, saygısı çok hoşumuza gidiyor. Büyük bir emek var. Sadece hani ben buzdağın görünen kısmıyım. En ufak kısmıyım aslında, öyle söyleyeyim. Daha arkamızda bir 200-300 kişilik bir ekip var. Onların da çok büyük emeği var. Hepsi hak ediyor aslında ödülü.
Evet, çok yorucu bir set koşturması devam ediyor.
Evet.
Nasıl geçiyor set peki? Reytinglerde belli ediyor zaten sezonun flash dizilerinden bir, ilk iki
Niye çıktım be abi be?
Sağ olun.
diziden bir tanesi.
Dün gece hatta 45. bölüm yayınlandı.
Evet.
Sezon finaline doğru gidiyor dizi. Valla havalar ısındı, en azından o mutlu ediyor bizi. Ankara bu sene çok yordu. Her sabah uyandığımızda bembeyaz kara uyanıyorduk. Hani kar bir şey değil de o soğuklar falan mahvetti bizi. <laughs> Bu sene yordu ama en azından barajlar doldu diyelim.
Olumlu yönden bakalım.
Peki yaz geliyor. Yazın dinlenme fırsatı bulacak mısınız? Çalışacak mısınız? Bir dijital proje olacak mı? Yoksa biraz kemiklerim ısınsın diyor mu Çağlar Ertuğrul?
Bir teklifim var gibi şu an. <laughs> Yani. Ona göre mi teklif yapacaksın? <laughs> Tamam.
Ya isterim abi, niye olmasın?
Ya tabii ki dinlenmek istiyorum. Evime gideceğim İzmir'e. Orada dinleneceğim. Kendim yazdığım bir iş var.
Ha.
Onu sonlandırıp belki bu yaza yetişmeyebilir ama yetiştirmeye çalışacağım.
Yapımcılığını mı yoksa hem oyunculuk hem yapımcılık mı olur?
Oyunculuk, yönetmenlik, yapımcılık ama böyle ufak çaplı, yani kendi çapımı bilerek bir şeye <laughs> atılmak istiyorum. Malum yani sektör zaten zor. Bir film çekmek kolay bir şey değil. O filmi tekrardan seyirciye sunmak da kolay değil. O yüzden onu en optimize edilmiş şekilde çekmek istiyorum.
Hı hı. Peki senaryosunda hayatınızdan kesitler mi olacak yoksa hayali bir senaryo mu yazıyorsunuz?
Hayali, yani esinlendiğim çok fazla iş var.
Hı hı.
Çok fazla sevdiğim yönetmen var. O yönetmenlerin çok sevdiğim filmleri var. Defalarca izlediğim. Ya tabii birebir kopya değil de esinlenme diyelim.
Peki.
En son Oscar ödül töreninde Will Smith'in bir tokat hadisesi vardı.
Evet.
Siz de onun üzerine bir tweet atmıştınız bana. <laughs> Yeni malzeme çıktı gibisinden. Ödül gecenizde de bununla alakalı bir şey yapmak ister misiniz?
Ya benim evet biliyorsunuz başıma <laughs> olaylar geldi bir önceki ödül töreninde. Ben de ona gönderme yaptım işte yeni bir espri malzemesi çıktı diye. Hoş bir şey değil tabii yani orada yani yorum yapmak bizim haddimize değil tabii de ben Will Smith'in <laughs> yaptığını çok şey bulmadım ya o yüzden.
Bugün de ödül törenindeyiz. Şimdi Çağlar Bey.
Yok ya öyle bir şey.
Aman korktuğumuz başımıza gelmesin.
Yok yani o niye öyle bir şey yapmış bilmiyoruz zaten. Yasaklandı değil mi artık Oscar'lara giremiyor.
Evet, 10 yıl yasaklandı.
Evet. Ama alıp da yasaklandı. Çok garip yani.
Evet, verildi.
<laughs>
Orada şaibeler de söz konusu konuşuluyor ama gündemimiz olmasın. Biz size çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Ben de teşekkür ediyorum.